Ben bir işi kovaladım mı kaçırmam koçum. Plak şirketleri playbackleri hazırlatmış. Stüdyodan kayıt için gün de aldık. Şimdi savcıdan bir günlük izin aldık mı tamamdır işimiz.
Firara teşebbüs etmiş. Benden nasıl izin isteyebiliyorsunuz? Hücre cezası var, sicili bozuk.
Haklısınız. Kaçmaya çalıştım. Ama şerefim üzerine yemin ederim ki bütün düşüncelerim değişti. Kaçıp da sizi müşkül durumda bırakmam.
Suçun kaçakçılıkmış.
Tek suçum insanları sevmek, onlara inanmak. Beni bu hale düşürenler dışarıda, ben içerideyim. Senelerimi geri alamayacağımı biliyorum artık.
Senin durumunda olan birine nasıl güvenirim ben?
Bir fırsat geçti eline savcı bey. Ekmeğini alın teriyle, sesiyle kazanma fırsatı çıktı. Yaşatın onu.
Yeniden doğmama yardım edin. Söz veriyorum. Cezamın bitmesini bekleyeceğim. Çıkınca da ekmeğimi silahımla değil, sesimle kazanacağım.
Mert bir delikanlısın sen. Açık konuştun. Cemiyete faydalı bir kişi olmak istediğin için sana izin vereceğim. Ama yanında gene de jandarmalar olacak.
Sağ olun efendim. Sizi utandırmayacağım.
Tebrik ederim kardeş.
Sağ ol. İşimiz bitti tertip. Kelepçeleri takabilirsin.
Gerekmez koçum. Kaçıp da bizi yakmayacağına inanıyorum.
Sağ ol.
Geçmiş olsun koçum.
Sağ ol abi.
Anacını da getirecektim ama belki istemezsin diye düşündüm.
Anama ben gideceğim.
Bununla gidersin öyleyse. Senin paranla aldım. Beğenmediysen geri veririm.
Beğenmemek değil be abi. Bir zamanlar bir kamyona bağlamıştım umutlarımı. Mutluydum, sevgi taşıyordum yüreğimde. Bugün her şeyim var ama ne umudum ne de sevgim kaldı.
Boş ver, takma kafanı. Bugün yeniden doğdun koçum. Hesabına yatırayım mı koçum?
Hayır Nuri abi. Hapishanede konuştuğumuz gibi toprakları satın al.
Kuru toprağa bu kadar para yatırılır mı be koçum?
Ben toprak çocuğuyum. Toprağın kıymetini bilirim. Ayrıca benim için bir hesaplaşma bu.